Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars, bu arada bu benim ilk videom diye böyle tabletten falan çekiyorum. Bana kasalı bilgisayar bunu bir aya falan alacak. Kasalı bilgisayar, yeşil ekran, joystick, öyle şeyler alacaklar. Alınacak. Şimdi bugün ne yapacağız? Ben sana bunu birazcık geç aldım. Bunu aldım. Altınlar, elmaslar, zümrütler. Ay elmasa bak, zaten üç yüz elmasın fiyatı biliyorsunuzdur. Çan kadar üç yüz kırk dokuz. İnşallah sesim geliyordur. Geliyordu. Tabii kankam geliyordur. Ve en büyük. Aa, pembe en sevdim. <laughs> Ben sana odamın kapısı kapalı ve Zeytin yani köpeğim kapıyı tekmeliyor. İyi, yazdayız. İyi oldu bu kostüm. Savaş yazı. üç yüz elli sekiz elmas. Of. Eh, efsanevi kostümler ne kadardı? Ya ben sana bir efsane olabilirim ha. Bunu alırken hiç böyle bir şey düşünmemiştim. Sadece üç yüz elmas zaten bu karakter fiyatında diyerek aldım. Mesela bu doksan dokuz gizemli bence üç yüz falandır. Efsanevi. Ben de Phoenix. Mesela bu kaç lira? Alabiliyorum. Rahat bir şekilde. Benim bir tane kuzenime ne çıktı biliyor musunuz? Kuzenime bundan ve bundan çıktı. Yani bundan ve bundan. Yalan değil. Benim şansım neden yok? Ve ben sizi yormadan hemen videoya geçelim. Klasik bir YouTuber mı olayım? Yoksa dilenci <laughs> Dilenciler. Abi kesin seveyim bir beğeni. Dilenci olmayan ben. Hızlıca oyuna geçelim. İlk önce kostümsüz ve animasyonlarına baktım.
Bir bekleyin. Size bir bilgi vereyim. Bir elli abone olunca canlı yayın açacağım ve dünya birincisi olmaya çalışacağım bu karakterde. Mesela şimdi kaç kişi almış bunu bakalım. Yerel değil, dünya. Savaşçılar. Yeni karakterimiz. Şimdi kaç kişi var? En fazla iki bin. Bunda da iki bin. Oyunu bitirmiş. Peki kaç kişi oynuyor bunu sorabilir miyim? Kaç kişi satın almış acaba? iki yüz kişi. Yerel Arda. Zenere Türkmüş. Kanka bari bunu koymazsın ya, hava atayım diye diyecektim. Adamın doksan dört karakteri var. Aslında bir şey diyeceğim. Ben neden sizi yoruyorum? Şimdi benim yirmi dokuz karakterim yok. Benim Toksik diye diye bak diğer hesabım vardı. Ondan sonra gittim. Bana bir tane şaplığa koydular. Bu artık hesap benim dediler. Çalındı yani. Şikayet edemedim çünkü benim ikinci bir hesabım yoktu. Ondan şikayet edeyim dedim. O el postayla baksa yeni bir hesaptan girecektim. Gireceğim. Hesap silindi dedi. Ama ben ilk önce normal halinde bakacaktım. Unuttum onu. Ben yakın karakterleri severim ama bu iyi bir kar harita değil san yakın karakter için. Ne çok dırdırım var bir, bir kardeşim. Dırdırların kralı. Nyah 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 nyah. Pi. Nyah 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 nyah. Pü. Böyle dolayı. Ay. Nyah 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 nyah. Pü. Abi yürü git. Vallahi yürü git ya. Nyah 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 nyah. Pü. Oo, Dynamike.
Dibime gelirse. Normal öbür dünya. Hayır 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 hayır. Aman. Gel buraya. Evet evet. Tam istediğim yerdesin. <laughs> Aslında onun ultisini engelleyecektim ama direkt öldü. Ben neden bu kadar çok ağırlıyım be? Yeni fark ettim ben de çok konuşuyormuşum. Şimdi bu animasyonlara bakalım. Arada ben çok para harcayan biriyim. Bunun gibi. Çok oynamadığım için bunu böyle kaldı. Kulüp kurayım mı? Ee, Ege Ege Spor geldi aklıma ya. Çünkü, çünkü karşıda şey var ya. Diğerlerinden bir isim çalalım bakalım. Bakalım ne kadar iyi. Buz. Aman lan. La. Bak. Önceki hesabım on sekiz bindi. Kulüp oluştur diyorum. Rozet. Kulübün adı Damdan Sarkan. Küfür ede ni <laughs> şaka şaka. Ban Lani V S atan.
Atmak atmak için kuru kuruldu. Yap. Ben şimdi birinin yemeği videodan sonra arkadaşımı davet ederim. Ay ay ay, orayı sansürlerim yani. Abarsın siz onu da göremezsiniz. Adamların numarası gözüktü ya. Damdan Serkan bence mükemmel bir isim. Aklıma bir şey geldi. Dynamite, Dynamite. Dynamite, Dynamite. Efsane değil mi? Ben bunu karıştırma. Ben en son her bağdan ayrılıyorum ha ben. Kostümsüz halinin efektlerini deneyecektim. Bir de kostümlü halinin ne farkı oluyor? Genelde yeni gelen kostümlerin hiçbir farkı olmuyor. Helikopter. He, aslında ben buna bakmıştım. En sevdiğim yönü şey oldu. Bak şöyle vurursan. Bak içten vurayım be. Bak iç, yani dokuz ama böyle tam kenarından vurursan üç bin üç bin. Ya bir de böyle kafanı sallaya sallaya. <laughs> Bu nasıl tank ya? Aa, aa. Ben döndürdüm sandım. Şöyle bir yaptım ya. Bak ben döndürdüm ben.
Ben bir daha seni kullanmıyorum. Burada değilsin. Allah senin belanı versin. Buradayım. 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 Girmezsen seni bırakmam. Öf ya. Kostümlü. Çok tatlıyım, çok pembiş. Pembiş. Oo, neden her yer şeyden ya? Şeytan güncellemesindeyiz. Herkes neden bu kadar noob? Kimsede bu karakter yok. iki yüz kişi de Aa sesimin aa seniz. iki yüz kişi de falan var. Biraz senin yüzünden şahım kaydı. Kayıyor işte, kayıyor. Biz kayıyor. Bir de <laughs> bir de vurmuyor. Vurmadan sürekli orada kazanım ben. Aa, vurmaya başladı. Yine bize bak. Uçacaksın. Uçacaksın. Galiba uçacaksın. Anam anam anam. Sen neden şarkı neden söylüyorsun? Uçacaksın. Uçacaksın. Bal gibi uçacaksın. Aman aman aman. Vuruyorlar. Uçacaksın. Uçacaksın. Bal gibi uçacaksın. Fik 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 fik. Benim de etrafımda çember var. Ama seninki kadar uğursuz değil. <laughs> Sesim nasıl çıkıyor lan videoda acaba? Acaba nasıl çıkıyor? Aa, sen döverim bak. Vili vili vili. Uhu. Olursam. Her zaman peşinde olurum. Ben direkt oyunu ve videoyu kapatıyorum.